İlan etti. altı yaşındayken geçirdiği çocuk felcinin sonucu olarak bir bacağı kısa kalan Frida'ya o yıllarda tahta bacak Frida denmişti. Frida genç kızlık yıllarına kadar bu engeliyle baş etmesini bilen güçlü bir kız çocuğuydu. Babası Guillermo Kahlo bir Alman fotoğrafçıydı. Frida'nın annesi Matilda Calderon Gonzalez ise muhafazakar ve despot bir kadındı. Frida babasını annesinden hep daha çok sevdi. Çünkü babası ona karşı her zaman çok anlayışlı ve çok kibardı.
Bıktım senin şu kızının rahatlığından, bıktım.
Ne oldu yine Matilda?
Ne olacak? Okul çağına geldi. O da kız kardeşleri gibi manastıra gitmeli.
Hayır Matilda, buna izin veremem.
Ya da Alman okuluna göndereceğim.
Alman okuluymuş.
Annesinin zorlamasıyla Alman okuluna yazılan Frida, burada katı kurallara uymakta zorlanır ve en nihayeti okuldan atılır.
Babasının kızı. Ne olacak? Atılmış okuldan.
Rahat bırak Frida'yı. Kız zaten bir bacağı kısa diye kendini hep eksikli hissediyor. Düzgün bir okulda okumayı hak ediyor bizim kızımız. Onu Ulusal Hazırlık Okulu'na kaydettireceğim.
Ne haliniz varsa görün. Artık gücüm kalmadı. Of!
Beşeri bilimler okumaya başlayan Kahlo'nun en büyük hayali doktor olmaktı. Dönemin en iyi eğitimini veren ulusal okulda o yıllarda daha yeni yeni kız öğrenci alınıyordu. O dönemde iki bin erkek öğrenci arasında sadece otuz beş kız öğrenci vardı ve Kahlo onlardan biriydi. Bu okul onu sanat, edebiyat, felsefe gibi alanlara yönlendirdi. İleride Meksika düşün yaşamının önemli isimleri olarak anılacak Alejandro Gomez Arias, Jose Gomez Robledo, Alfonso Villa gibi okul arkadaşları olacaktı. Frida, Meksika'nın geleneksel kıyafetlerini giymekten çok hoşlanırdı. Dış güzelliğin en doğal olanını savundu. Bu yüzden hayatı boyunca ne kalın kaşlarını ne çıkan bıyıklarını aldı. Geleneksel ve doğal güzellik onun en önemli çizgisiydi. Okulda anarşist bir edebiyat grubuna dahil oldu Frida. Güçlü bir kişilik oluşturmaya başlamıştı. Bu grubun lideri olan okul arkadaşı Alejandro Gomez Arias'la büyük bir aşk yaşamaya başladı.
Tarih on yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi beş. Alejandro ile Frida okuldan eve dönüyorlardı.
Frida, gel seninle biraz gezelim. Seninle vakit geçirmeyi çok özledim.
Olmaz Alejandro. Ailem merak eder. Babam sorun çıkarmaz ama annem çok problem yapar. Vakit gece eve gitmeliyim. Hay aksi.
Ne oldu sevgilim?
Şemsiyeyi okulda unuttum. Hemen gidip alalım.
Gidelim alalım.
Frida ve sevgilisi koşarak geri dönerler. Şemsiyeyi alıp otobüs durağına doğru yol alırlar. Frida ve sevgilisi Alejandro'yu kötü bir talihsizliğin beklediğinden habersizce durağa gelen ikinci otobüse binerler. Otobüs
Ay, ay, ay.
ortalık can pazarına dönmüştür. Alejandro çarpmanın etkisiyle savrulurken Frida ise acıların en büyüğüyle karşı karşıya kalmıştır. Alejandro onlarca kişinin öldüğü kazayı hafif sıyrıklarla atlatmasına rağmen Frida o kadar şanslı değildir. Tramvayın demir çubuklarından biri Frida'nın sol kalçasından girip leğen kemiğinden çıkmıştır. Köprücük kemiği iki kaburgasını ve bacağını da kırmıştır. Üstelik ayağı parçalanmış ve omuzu çıkmıştır. Haftalarca bilinci kapalı kaldı Frida'nın. Bu sırada kız kardeşlerinden Cristina onun yanından hiç ama hiç ayrılmadı ve ona hep baktı.
Doktor hanım, buyurun. Daha ne zamana kadar benim bu kız kardeşim bu acılara katlanacak?
Frida çok zor bir operasyon geçirdi. Biraz daha sabırlı olmak gerekir.
Kazadan bir ay sonra hastaneden çıkan Kahlo güçlü bir ruhtu. Hayata yenilemezdi. Babasının teşvikiyle sıkıntı ve acıdan kaçmak için resim yapmaya başladı. Babasının yatağının tavanına yerleştirdiği aynaya bakarak otoportreler yaptı. İlk otoportresi kadife elbiseli otoportredir.
Kimliğimi çalan aynadan kendi görüntümü çaldım.
Frida aynaya hiç haksızlık yapmadı. Aynanın ona yaptığı haksızlık kadar. Her acısını yansıtan aynadan öc alırcasına yaşamının tüm acımasızlığını büyük bir cesaretle resmetti. Kimi zaman leğen kemiğini çizdi, kimi zaman leğen kemiğinin hasarı sonucu tutunamayıp düşürdüğü bebeklerini, kimi zaman da kanlar içinde parçalanmış bedenini.
Resimlerimde kan var, ölüm var. Yaralı kadın olarak ben varım ve imzam kan kırmızımsı.
İki yıl sonra tekrar yürümeye başlayan Kahlo, bu dönemde sanat ve politika çevreleriyle yakınlaşmaya başladı. Kübalı önder Julio Antonio Mella ve fotoğraf sanatçısı Tina Modotti ile tanışıp yakın arkadaş oldu. Birlikte dönemin sanatçılarının davetlerine, sosyalistlerin tartışmalarına katılmaya başladılar. Kahlo bin dokuz yüz yirmi dokuzda Meksika Komünist Partisi'ne de üye oldu. Fakat ağrıları, acıları hiç dinmedi Frida'nın. Kazadan sonraki tüm hayatı hastaneler, doktorlar ve giymek zorunda olduğu korseler arasında geçti. Çatık kaşlarıyla ve dik bakışlarıyla çizdiği o otoportreler aslında gözünü kırpmadan yaşadığı yaşamının ta kendisiydi. Ünlü ressam Pablo Picasso, Frida'nın portreleri için biz onun gibi insan yüzleri çizemiyoruz demiştir. Demir yığınına dönmüş bedeni sanki başka gezegenlerdeki eş ruhlarının yardımıyla bir aşk tanrıçasına dönmüştü. Kendisi de inanamıyordu bu duruma. Resim çizmeye devam etti Kahlo. Ulusal Hazırlık Okulu'nda okuduğu sırada kadınlara düşkünlüğüyle tanınan ressam Diego Rivera okula bir gün duvar resmi yapmak için gelmişti. Frida ise üç saat boyunca bu dev gibi adamın fırçasına baka kalmış, onu çıt çıkarmadan izlemişti.
Ne o Frida, çok mu beğendin bu adamı?
Hem de çok.
<laughs> Nesini beğendiysen.
Benim bir gün Rivera'dan bir çocuğum olacak. Göreceksiniz. <laughs> Merhaba, benim adım Frida, Frida Kahlo.
Memnun oldum hanımefendi.
Harika resimler çiziyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Ben de çiziyorum.
Öyle mi? Görmek isterim.
Neden olmasın?
Ve Frida ile Rivera'nın arkadaşlıkları başlar.
Rivera, aşkım. Rivera, benden ressam olur mu?
Senin resimlerin harika Frida. Çok cesurca ve otantik. Senden harika bir otantik ressam olur hayatım.
Aa, Rivera, aşkım.
Aralarında romantik bir ilişki doğan iki ressam yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi dokuzda evlenir. Frida'nın annesi ise bu durumdan hiç memnun kalmamıştır.
Kızımızın seçtiği adama bak. Bir kumru ile bir filin evliliği gibi.
Ah Matilda, ben senin gibi düşünmüyorum. Diego zengin biri biliyorsun. Kızımızın çok pahalı tedavilere ihtiyacı var. Üstüne üstlük kızımız çok mutlu.
Batsın böyle mutluluk. Of, batsın böyle zenginlik.
Başlangıç Diego. Çocuğum Diego. Yapıcı Diego. Ressam Diego. Babam Diego. Oğlum Diego. Sevgilim Diego. Kocam Diego. Anam Diego. Ben Diego. Evren Diego.
Rivera bin dokuz yüz yirmilerde ulusalcı Rönesans hareketini başlatan duvar ressamlarının en tanınmışlarıydı. Diego Meksika'nın kültür sahnesinde çok etkindi. Tuvalleri sosyetede ve seçkin entelektüeller arasında da itibar görmekteydi. Frida ikinci portresini evlendiği yıl yaptı. Aynı yıl Rivera'nın Komünist Parti'den ihraç edilmesi üzerine Frida Kahlo da partiden ayrıldı. bin dokuz yüz otuzda eşiyle beraber Amerika'ya gitti ve bin dokuz yüz otuz üçte Rivera aldığı duvar resmi siparişlerini bitirinceye kadar eşiyle birlikte orada yaşadı. Evliliklerinden iki yıl sonra bir düğün fotoğrafından yola çıkarak Frida ve Diego Rivera bin dokuz yüz otuz bir adlı tablosunu yaptı.
Frida birkaç kez hamile kaldı. Ancak yine o talihsiz kaza yüzünden tüm hamilelikleri düşükle sonuçlandı. Çok istediği bebeğine olan özlemini ve yaptığı düşükleri tuvallerine yansıttı. Çocuk sahibi olamadığı için hayatını oyuncak bebeklerle ve evinde beslediği hayvanlarla paylaşıyordu. Bu hayvanlar arasında maymunlar, köpekler, kuşlar ve hatta bir geyik bile vardı. Meksika'ya döndükleri yıl tuttukları evin bir pembe bir de mavi olmak üzere birbirine köprüyle bağlanan iki ayrı bölümü vardı. Frida mavi bölümde kalmayı tercih ederek cinsiyet ayrımının ön yargılarını kırmıştı. Pembe bölümde de Rivera kalıyordu. Sık sık sağlığı bozulan Frida dayanılmaz acılarla başa çıkmak için bütün gücüyle resim yapmaya devam etti. Yalnız ülkesinde değil, Amerika ve Fransa'da da sergiler açtı. bin dokuz yüz otuz sekizde New York'ta açtığı sergi ona büyük ün getirdi. bin dokuz yüz otuzdaki Paris sergisiyle övgüler topladı. Sağlığı kötüleşti. Devamlı hastaneye gider oldu Frida ve yine ameliyat masasına yattı istemeyerek. Bağırsağının bir kısmı alındı. Bu sırada kangren olan ayak parmakları da kesildi. Fiziksel yaraları günden güne çoğalıyordu. Ama ruhsal yaraları Diego'nun onu devamlı aldatmasıyla daha da çoğaldı. Bütün hayatı boyunca Frida otuz iki ameliyat geçirdi. Diego ise hiçbir zaman iyi bir eş olmadı. Önceki iki evliliği de aldattığı için bitmişti. Üçüncü evliliği de bir istisna olmadı. Frida, Diego'nun onu kız kardeşi Cristina ile aldattığını görünce dünyası yıkıldı.
Tanrı kahretsin sizi! Ama Frida, ama! Kardeşinin gözüne çöp batmıştı, onu çıkarıyordu. Sen de her ameliyattan sonra sen de...
Rivera'ya karşı bir isyan, bir ayaklanma ruhu içinde en değerli portrelerini çizmeye başladı Frida. Bu sırada Diego'nun çok beğendiği o uzun saçlarını kesti ve erkek kıyafeti giyerek aldatılmaya tepki gösterdi. bin dokuz yüz kırk üçte La Esmeralda adlı yeni bir sanat okulunda öğretim üyeliğine başlayan Frida, sağlık durumu kötüleşmesine rağmen ders vermeyi on yıl boyunca sürdürdü. Sağlık koşulları nedeniyle Mexico City'ye gidemediğinden derslerini evinde veriyordu. Öğrencilerine Los Fridos, Frida öğrencileri denildi.
bin dokuz yüz kırk sekizde yeniden Meksika Komünist Partisi'ne katılmak için başvurdu ve başvurusu kabul edildi. bin dokuz yüz ellide omurgasındaki sorunlar nedeniyle hastaneye kaldırıldı ve dokuz ay hastanede kaldı. bin dokuz yüz elli üç yılı Nisan ayında Mexico City'de bir kişisel sergi açtı. Sırt ağrıları günden güne dayanılmaz bir hal almıştı. Yine tedavi için doktorun yolunu tuttu Frida.
Ah, ay, ay, Tanrım.
Bu kez mantar enfeksiyonu teşhisi konuldu.
Ne zaman bitecek bu acılarım? Ah Tanrım. Ne zaman bitecek bu Tanrım? Ay, ah, ay, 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 ah, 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 ah.
Frida, senin bu hastalığının tedavisi San Francisco'da. Orada acıların daha da hafifleyebilir.
Tedavi için San Francisco'ya giden Frida kendini bu sırada yavaş yavaş alkole vermeye başladı.
Ben acılarımı boğmak için içki içtim. Ama Tanrı'nın belası, belaları yüzmeyi öğrendiler.
San Francisco'da Rivera ile karşılaştı Frida. Bu sırada duygularına engel olamadı. Diego ile tekrar barıştı. Bu kez sade bir törenle yeniden evlendiler. Frida o günlerde tutmuş olduğu günlüğüne şu satırları yazdı.
Yeniden evlilik iyi gidiyor. Kavgalar azaldı. Karşılıklı olarak daha fazla anlayış var. Ben de onun kalbinde aniden yeni bir yer tutuveren öteki hanımlar hakkında daha az sorgu sual yapıyorum. Gördüğün gibi evliliğin böyle bir şey olduğunu nihayet anlayabildim. Geriye kalan ne varsa hayal ürünü. Sağlığım iyi olsaydı mutlu olduğum bile söylenebilirdi. Ama tepeden tırnağa böyle bir enkaz olmak aklımı darmadağın ediyor. Bana acı anlar yaşatıyor.
Meksika'ya döndüğünde Frida'yı acı bir sürpriz karşıladı. Frida'nın en yakın dostu, en büyük destekçisi, biricik babası hayata gözlerini yumdu.
Oh.
Frida babasının ölümüyle yıkıldı.
<laughs> Ah babacığım.
Büyük bir depresyona girdi.
Ah babacığım.
Bu depresyon acılarını, ağrılarını daha da tetikledi. Ama resim yapmayı hiç bırakmadı. Çünkü resim yapmak ona her zaman iyi geliyordu.
bin dokuz yüz kırk beş yılında büyük bir operasyon daha geçirdi Frida. Omuriliğine metal destek konuldu. Ama bu ameliyatta başarısızlıkla sonuçlanınca artık oturamaz hale gelmişti. Yattığı yerden tablolar yapıyordu Frida. Aynı yıl solo sergisini açacak olmanın da heyecanını yaşıyordu.
Ne yapıp edip mutlaka gitmeliyim sergime Maria.
Sen çok güçlü bir kadınsın Frida. Bunu da başarabilirsin.
Evet, başaracağım Maria.
Saçında çiçekleri, fırfırlı uzun renkli elbiseleri ve makyajıyla yatarak sergisine katıldı Frida.
Senin kadar güzel Maria. Maria.
Bu sırada çektiği dayanılmaz ağrılarını hafifletebilmek içinse devamlı kullandığı ağrı kesici ilaçlara bağımlı hale gelmişti.
Ya.
Bir süre sonra Rivera Frida'yı yeniden aldattı. Hem de bu kez en yakın arkadaşı Maria Felix'le.
Diego sevgili.
Altı ay önce bacağımı kestiler. Bana yüzyıllar sürecek işkence bıraktılar. Neden hala yaşıyorum? Sorguluyorum. Kendimi öldürmek istiyorum ama Diego beni oradan koruyor. Beni özleyecekmiş gibi saçma bir düşünceye sahibim. Ama hayatımda hiç bu kadar acı çekmemiştim. Biraz daha bekleyeceğim.
Frida'yı talihsizlikler ve hastalıklar hiç peşini bırakmadı. bin dokuz yüz elli dördün ilkbaharında Frida zatürreye yakalandı.
Çıkışı sevinçle bekliyorum ve umarım bir daha hiç geri dönmem. Bir de bedenimi kreme edin benim, küllerimi saklayın lütfen.
Tarih on iki Temmuz bin dokuz yüz elli dördün akşamında aniden ateşi yükseldi Frida'nın ve Rivera'yı yanına çağırdı.
Diego, Diego!
Efendim hayatım.
Sana bir hediyem var.
Ne hediyesi?
Yıl dönümü hediyesi.
Ama hayatım daha yıl dönümümüze üç ay var.
Biliyorum ama ben şimdiden vermek istedim. Oh, ben de seni.
Frida artık bu dünyadan gideceğini anlamıştı ve sevdiği adamın son kez gözlerine baktı.
Beni aldatmana rağmen yine
Ertesi gün on üç Temmuz bin dokuz yüz elli dört yılında sabah saat altı sıralarıydı.
Frida. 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 Aman Allah'ım. Her gün yedi adet alması gereken ilacı on bir adet almış. Bu bir intihar.
Frida'nın ölüm sebebi ciğerlerine giden bir kan pıhtısıydı.
Benim hayatımda iki büyük kaza oldu. Birincisi tramvay kazası, ikincisi Rivera.
Evet, arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Emekleri için çok teşekkür ediyoruz. Ee, sevgili Tuna Keskin, e, Frida'yı canlandıran arkadaşımız. Baba Kıymet Bilgici, anne Sevilay, e, Diego Şükran ablamız. E, şimdi iki tane role girdiği için bir tanesini söyleyeyim. E, hem doktor hem arkadaşımız Mahinur, Nur arkadaşımız, Mahir Nur arkadaşımız, hepsine çok teşekkür ediyoruz. Daha biz bu işin özetini buraya aktardık. Aslında o kadar çok e, bu kadının hayatında yaşanmışlıklar var ki e, çeşitli konular var aslında. Ama oraya da girseydik eğer e, burada süremiz de yetmezdi. Elimizden gelen nacizane bu kadar yapabildik. İnşallah sizleri mutlu etmişizdir. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bu arada e, oyuncularımıza birer tane çiçek hediye